Merhabalar, Otokoç Otomotiv Anadolu Şubesi'nden satış danışmanı Didem Kaya Yaprak ben. Bugün sizlere Egea Sedan bir nokta altı dizel otomatik yüz otuz beygirlik urban aracımızı tanıtacağız. Öncelikle aracımızın ön tarafından başlayacak olursak bizleri ön led farlar ve sis lambaları karşılamaktadır. Aracımızın yan tarafına geçecek olursak bu aracımızda opsiyonel olarak sunulan on altı inç alüminyum alaşım jantlar dikkatinizi çekecektir. Aynı zamanda Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına özel bu yıl üretimden çıkan tüm araçlarımızda yüzüncü yıl logosu sizleri karşılamaktadır. Aracımızın arka tarafında bizleri bu versiyonda standart olarak sunulan led arka stoplar karşılamaktadır. Aynı zamanda yine Urban paketinde standart olarak sunulan park sensörlerini de görebilirsiniz. Ayrıca aracımız beş yüz yirmi litre bagaj hacmine sahiptir. Aracımızın iç donanım özelliklerini inceleyecek olursak ilk etapta bizleri yeni Fiat logolu koltuk döşemeleri karşılamaktadır. Urban versiyonu olan bu aracımızda deri direksiyon simidi ve vites topuzu standart olarak sunulmaktadır. yedi inç tablet ekranımızda CarPlay özelliği standart olarak sunulmaktadır. Ayrıca dijital klimanın standart olduğu bu aracımızda buna ek olarak ekonomik sürüş moduyla birlikte yakıt tasarrufu sağlayabilirsiniz. Araçlarımız hakkında daha detaylı bilgi için sizleri Otokoç Ataşehir ve Otokoç Küçükyalı showroomlarımıza bekliyoruz.